Selamun aleyküm arkadaşlar. Aracınıza dandik ne olduğu bellisiz AdBlue sıvısı koyarsanız ne olur? Onu göstereceğim size. Siz bile şaşıracaksınız arkadaşlar. Şimdi dönüyoruz. Aracımız Mercedes Jeep arkadaşlar. Hasan, Jeep'in keyfini mi alıyorsun? Ne yapıyorsun? He, kız arkadaşına mesaj yazıyorsun. Hasan gözünü seveyim biraz çalış ya. Seni çalışırken göreyim de şu ağrıyan dişimi çektireyim dişçide ya. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz, gidiyoruz. Ustam, AdBlue ne demek? Öncelikle çoğu araçlarda benzin ya da şey mazot depo kapağının e, hemen içinde oluyor. Bazı yerlerde farklı yerde oluyor ama genellikle birçok aracın şu gördüğünüz yakıt kapağını açtığınız zaman arkadaşlar burada oluyor. AdBlue sıvısı ne? AdBlue sıvısı partikül ve katalizatör dediğimiz egzozun içindeki filtrelerin temizlenmesi için kullanılan bir deterjan diyelim arkadaşlar. Hani nasıl çamaşır makinesinin içine deterjan, bulaşık makinesinin içine deterjan koyuyoruz ya. Onun gibi bir şey. Egzozun içindeki filtreleri temizlemeye yarıyor. Ama şimdi size öyle bir e, egzozun uçlarını göstereceğim. Siz bile şaşıracaksınız arkadaşlar. AdBlue sıvısı yaklaşık on litre, on iki litre, bazı arabalarda on beş litre, bazı arabalarda sekiz litre aracın arka kısmında bir depoda oluyor ve motor ihtiyaç duydukça egzozun önünden çekiyor, partikülün önünden bir motoru var ve arkadaşlar o motor ihtiyaç duydukça çekiyor. Ama şöyle bir şey söyleyeyim size arkadaşlar. AdBlue sıvısı bitince o motor ihtiyaç duyduğunda çekerken boş çekiyor ve AdBlue motoru bozuluyor ve beyinden iptal etmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü yenisi çok büyük bir para. Evet arkadaşlar. Hasan! Hasan! Dikiz aynasından göreyim de seni bir daha öyle göreyim. Tamam. Gaz ver dersen vereceksin. Verme. Dandik AdBlue sıvısı arkadaşlar. Şu şekilde. Hemen de katılaştı la. Ana! Demir gibi oldu ya. Gaz ver.
Böyle egzozun içinde katılaşıyor. Hani çimento var ya arkadaşlar, çimentoyu kardığınız zaman hemen donuyor ya. O şekilde katılaşıyor arkadaşlar. Tabii ki bu çok dandik bir AdBlue olduğunu gösteriyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Motor ısındı ya. Isındıktan sonra şimdi akmıyor bak. Gaz ver.
Yapsana sabah kırdım İsmail abi ben onları da.
Allah Allah.
Ben onları sabah kırdım da.
Evet, motor ısın, ısınmadan önce çekmedik. Şangır şangır akıyordu oradan.
Sıcak motor aslında baksana.
Evet. Partikül temizleme sıvısı olan AdBlue'yu mutlaka bilindik petrol e, istasyonlarından alın ve kaliteli olanını alın. Sakın ola merdiven altı ürünler kullanmayın. Egzozunu temizleyeyim derken tıkamayın arkadaşlar.